Arkadaşlar merhabalar. Bugün 1 Ağustos 2022 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkamda görüyorsunuz. Burası bir gözlem merkezi ve meridyenin yani sıfır noktası olarak kabul ediliyor, geçtiği yerdeyiz. Kasabadayız. Yani Londra'nın Greenwhich kasabasındayız. Kubbeyi görüyorsunuz. Meridyenin buradan geçildiği iddia ediliyor. Şöyle bir etrafa bakalım ve hikayemize devam edelim. Şurası işte Thames Nehri. Şimdi arkadaşlar, mesela şu anda kapalı içerisi, içeride o fotoğrafı koyacağım ben. Böyle bir adım atıyorsunuz. İşte Güney Kutbu, çekiliyorsunuz kuzey, yani tam böyle sınır. Ondan sonra şimdi arkadaşlar <clears throat> İstanbul Türkiye'nin <coughs> dünyanın merkeziymiş. Merkezi olarak kabul ediliyormuş. Bizans kralı Konstantinus 4. yüzyılda bir taş dikiyor oraya. Sultanahmet'teki o milyon taşı. Ve oraya göre ayarlanıyormuş yollar. Antik Roma yolları oraya göre ayarlanıyormuş. <coughs> İşte tüm yollar Roma'ya çıkar sözü, cümlesi oradan kalma. Şimdi bizde ise, Osmanlı'da ise hemen milyon taşının, Sultanahmet'teki milyon taşının yanındaki Ayasofya, Ayasofya'nın üzerinden geçtiği geçtiği varsayılan, işte neyse meridyen diyelim vesaire diyelim.
Ona göre ayarlarmışız biz. Biz ona göre ayarlarmışız. Ta ki bu 1925'e kadar 697 sayılı bir kanun çıkarılıyor. 697'li bir kanun çıkartılıyor. Mustafa Kemal, Kemalizm. 24 saatin işte düzenlenmesiyle ilgili bir kanun ve burayı kabul ediyoruz arkadaşlar. GMT diyorlar bakın. GMT, GMT, G Greenwich demek. Greenwich yani burası. Bakın arkadaşlar, bu görüyor musunuz? Burası Greenwich kasabası Londra'nın. G. M anlamı mean, mean time, mean time. GMT, Greenwich Mean Time. GMT'ye göre ayarlanıyor. Kabul ediliyor. 1925'te onu da satıyoruz. Buraya geçmiş oluyoruz. Yani o Ayasofya'nın üzerinden geçtiği, Ayasofya'nın üzerinden geçtiği varsayılan şeye göre, meridyene göre ayarlayacağımızı buraya göre ayarlıyoruz biz saatimizi artık. Saati de teslim ettik. Şimdi şurada bir rakam daha var. <laughs> 1919 diye. Yine işler karışıyor. Bir bakalım ona. Arkadaşlar şöyle göstereyim şunu. Fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Şurada 1919 yazıyor. Bir de 1833 yazıyor. Şimdilik ayrıntıya girmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyin ne derler, saatin buraya yerleştirilmesi tarihi diyelim. Fakat 1919 herhalde kırılma noktası yine onlar için. Şöyle tekrar göstereyim 1919'u. Önemli bir tarih onlar için demek ki. Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderiliş tarihi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördünüz bunu. Evet, başka ne ekleyeceğiz? Evet arkadaşlar, <clears throat> sıfır taşı. Evet arkadaşlar, bağlayalım. 1 Ağustos 2022 Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Ha, dönüyordu. Durdu. Dönüyordu. Evet, biz tekrar ediyorum. Osmanlı döneminde 1925'e kadar Ayasofya'nın kubbesini ölçü alıyormuşuz. Zaman şeyi olarak, ayarlaması olarak. Fakat işte 1925'te çıkartılan 697 sayılı bir kanunla, zamanın ayarlanması kanunuyla buraya bağlamışız. Affedersiniz, şeyi buraya bağlamışız. Yine buraya bağlamışız. Onu söyleyeyim dedim. Ne diyecektim?
697 sayılı kanun. Hani 657'li şey var ya, memur kanunu. Bir de 677 sayılı şey, türbelerin, tekkelerin, zaviyelerin kapatılması ama mason locaların kapatılmaması kanunu yok onunla ilgili. Evet.